Ne yok? Doğru, 9, 10'da var.
9'u yazmamışlar herhalde. Bunu atmışlar. 10'da var.
11'de var. Var mı?
11'de var.
13'te var.
12 yok, 13 var, evet.
14'te var. 15'te var. 16'da var. 18'de var. Şimdi şey yapalım.
Emekli maaşımızı aldık bayram. İkramiye 4329 lira. Emekliye aldık abi yani. Bir sene bizim devlet bu paraya tak banka değerine koyuyor. Olduğu için olmuyor.
Saadettin Avcı var.
Sessiz olun arkadaşlar.
261 nolu Minibüs, Midibüs, Otobüs ve Servis Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Ben bakanlık temsilcisi olarak burada bulunuyorum. Toplantının gözetiminden ve ilerleyişinden kanun ve ana sözleşmeye uygun olduğunu gözetiminde ilgili buradayım. Toplantıyı divan başkanı, seçeceğiniz divan başkanı tarafından yönetilecektir. Biraz sonra divan başkanı size gündemi okuyacak. Gündemle alakalı söylemek istediğiniz bir şey varsa ilk başta söyleyin. Şu an yeterli sayısı var ve toplantıyı başkanım başlatacak. Hepiniz için şimdiden hayırlı olsun.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah taşımacı arkadaşlara. Aynı zamanda bir tane arkadaşımızı kaybettik biliyorsunuz. Acımız büyük ama yapabileceğimiz bir şey yok. Ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Bizim diyeceklerimiz bu kadar. Zaten şeyler başladığı zaman gereken şeyleri orada konuşuruz.
Divan seçilecek. Şimdi divana üye olmak isteyen divan başkanlığı.
Mesut Kavuk. Mesut Kavuk.
Katip.
İlter Yiğit.
Başka herhangi bir öneri var mıdır? Divan başkanı olarak ve katip.
Yani
Yapıldı, divan seçimi yapıldı. Atatürk ve şehitler için bir dakikalık
Önce bir gündemi okutalım.
Okunup görüşülerek karara bağlanması, yeni dönem çalışma yönetmeliğinin görüşülmesi, kooperatifte yeni ortak alınması halinde alınacak katkı payı miktarının belirlenmesi hususunda görüşmeler, yönetim ve yönetim kurulu seçimi, dilek ve temenniler kapanış olarak bitiriyoruz.
Şimdi ben tekrar söz almak istiyorum.
Tabii.
Kooperatif Kanunu 42. maddesi gereğince genel kurulu devredemeyeceği yetkiler arasında yönetim ve denetim kurulunun ibrası var. Gündeme bunun eklenmesi sehven unutulmuş. 4. maddede genel kurul raporları okunduktan sonra bunu görüşmemiz gerekiyor. Yani bu zorunlu husus. Bunu atlayamıyoruz. Yönetim ve denetimin ibrası. Zaten bunu görüşmek zorundasınız yani. Tamam, devam edelim. Üçüncü madde.
Üçüncü madde yönetim kurulu faaliyet raporu, denetim kurulu faaliyet raporu gelir tablosu, bilançonun okunup görüşülerek karara bağlanması. Muhasebeci Bey.
Tabii.
Birinci okuyacak. Ay için ortaklarımızdan 2022 yılında yapılan kooperatif katkı payı tahsilat tutarı 138.498.61 TL'dir. 31.12.2022 tarihi itibariyle ortaklar bilanço gelir tabloları muhasebe kayıtlarına uygun olarak tutulmuştur. Bilançoda hazır değerler ile menkul kıymetler değerleri arasında tutarlı gerçek tutarlar tespit edilmiştir.
Nasıl çalışıyoruz? Geçmişteki gibi değişik şeyler isteyen varsa herkes ister getirsin burada. Oya sunar, kabul ederiz. Evet, var mı? Eski sistemden değişiklik isteyen bir arkadaşımız, herhangi bir şey sözlü almak isteyen?
Aidatları görüşelim başkanım.
Ayet sırayla.
Tahmini bir
Evet Necdet, buyur.
Başkanım, eski sistemde herkes aynı yerinde mi çalışıyor? Yoksa kişiye göre mi veriliyor? Yani herkesin yaptığı bir milli eğitim işi var mesela.
Şimdi yeri... Evet.
Tamam mı? Bir milli eğitim işi çıktı mı başkası mı çekecek? Siz kooperatif olarak mı dağıtacaksınız?
Evet arkadaşlar. Burada şu...
Ya burada benim bir sıkıntım var. Onun için
Tamam, sen sıkıntını anlat, onu ben topluma dile getireceğim. Sen sıkıntın ne?
şimdi abi genelde herkes her yerde çektiği yerde çekiyor değil mi?
Evet.
Milli eğitimi.
Evet.
Geçen hafta 7-8 tane iş çıktı, bize teklif bile edilmedi.
Kardeşim sana bir...
Bunun konusuyla tartışma yaptık.
Evet. Hı hı.
Şimdi biz arkadaşların yüzüne baktık mı birbirimizi 250 lira milli eğitimle şey yapıyoruz yani birbirimizi.
İyi, bunu anlayabildiysen ne mutlu abi ya.
Efendim?
Bunu anlayabildiysen ne mutlu yani.
Ne demek ne mutlu ya?
Yani 250 lira için abi, kardeşi, saygıyı, sevgiyi unuttuysak yapacak bir
Tabii.
Demek ki sen unutursan abini, yaptı Rasim dayını gördüysen yapacak bir
şey yok. Ben unutmadım. Ben unutmadım.
Arkadaşlar
şey yok.
Tamam,
Yani burada ben
sataşmayalım.
Burada yanlış olan bir şey varsa korkun burada.
Arkadaşlar, bak şimdi biri söz alıp konuşuyorsa bekleyelim. Herkesin söz hakkı var.
Konuşalım yani.
250 liralık iş için birbirimize düşüyoruz başkanım. Anladın mı? 300 lira, 500 lira.
Şimdi bak neyse.
Birbirimize şey yapmamıza gerek yok yani. Bu kooperatifin hepimiz çatısı altındayız.
Necdet abi senin yerinde iş çok olduğu için belki yapamayacaktır abi.
Yani iş azdır çoktur ayrı bir şey. Bir insana insanın teklif edilir.
Şimdi Necdet, sana bunu defalarca söyledim. Şöyle söyledim. İlk teklifi yaptırmayan benim. Ama art niyetli değil. Defalarca söyledim. Suçum varsa ben kabul ettim.
Başkanım.
Bir dakika ama bir müsaade et. Şimdi seni dinledik değil mi? Necdet'in arabası işine yetmiyor dedim. Ve ondan sonraki olan işlerden de sana iş verdik. Vermedik değil. Verdik yani.
Tamam başkanım o zaman yapacak bir şey yok yani. Burada iş vermek, almak önemli değil.
Ya bak orada bir suç varsa benim diyorum bak bu kadar insanın içinde.
orada bir iş
Daha ne istiyorsun? Ne diyeyim sana başka? Çünkü ben ama dedim ya ben bunu dedim söylerken ya.
Tamam başkanım.
Söyleyen benim yani. Bunu sana daha önce de söyledim. Arkadaş bu kelimeyi diyen benim dedim. Ben dediysem ağzımdan çıktıysa çıkmıştır. Çıktı yani.
Yani durmuş orada konuşuyor, yok 250 lira yok bilmem ne konuşuyor.
Ama şöyle bir şey, işte 250 lira için birbirimizi neye kırdık demek istedi herhalde.
Konuşmasına gerek yok. Onu konuşma hakkı yok.
Bilmiyorum yani.
Abi Rasim abiye işi verilmesini isteyen bendim ya.
He.
Ondan diyor yani.
Olabilir.
Bir kere aklına gelebilirdi orada beni sorabilirdi.
Sen orada
Neyse arkadaşlar.
Bilmiyorsan aydınlatacak.
Şimdi eski sistem herkes gittiği yere mi gidecek? Tüm işi herkese birbirine
Harmanlayacaksa harmanlayalım.
dönüştüreceksek dönüştürelim.
Dönüştürelim, herkes bir tadına baksın.
Aynen. Baksın abi. Baksın.
Abi harman işi olmaz. Abi orada bir kooperatif.
Bir dakika. Bir dakika.
Ben gelip de
Herkes
Gelip de senin milliyetimi bana vereceğim.
Zeki, Zeki.
Harman Bırakın bu işi.
Zeki, Zeki bir dakika. Zeki. Abi sor ona. Bu kadar insan var. Dönüştük, tüm işleri dönüştüreceğiz.
Bu her sene aynı yere geliyor. Buraya getiriyor. Tüm işleri dönüştürelim. Tüm işleri dönüştürelim.
Necdet.
Ama aynı yerde
Ekrem abi bir saniye. Sen geçen araba bozuldu. Bak Ekrem abi beni arıyordu. Sen şu orada mı konuşmam? Bayram dedi git bu servis yap dedi. Bak bu adamda art niyet diye bir şey yoktur bak.
Abi.
Doğruya doğru bak.
Bir dakika bu ayrı bir şey.
Taceddin ben.
Ama ne ayrı bir şey ya?
Ya
İnsan neydi sen arabanın
Arkadaşlar bağırışma.
Araba arıza
Bağırışma, Tolga.
Mesela art niyet diye, art niyet diye bir şey yapma.
Bak senin araban arıza yaparsa ben de gelmem.
Nasıl? Ya art niyet diye bir şey değil.
Arıza yaparsa
Art niyet diye bir şey yok.
Bırakın şu işi.
Gelmeyecek.
Tüm işler.
Ya art niyet diye bir şey var mı?
Biliyoruz.
Tüm özel işler, köydekiler buraya gelir, buradakiler köye gelir, bütün işler dönüştürülür.
Arkadaşlar bütün işleri, milli eğitim, özel işler hepsi dahil olmak üzere
Ama nasıl değişip dönüştürülür bilmiyorum.
dönüşümü isteyen var mı? Kabul eden var mı? İndir Durmuş elini.
Isırırsam durmuş eline ben vurarım ama sonra.
İstemeyenler?
Dönüşüm istemeyenlere.
Dönüşüm istemeyenler. Tamam.
Oy birliği mi?
Oy birliğiyle dönüşüm işi kabul edilmemiştir. Onu şey yapmış olduk.
Çavuşun arabasını burada Narlı'ya gönderdim. Adam kırmadı. Teşekkür ediyorum hem yüzünüzde de. Çöğmen'deki şoför yok çalışacak, gidecek yapacak adam yok. Selamettin madem ben alayım dedi. Otur da taklattım üstüne. Burada arkadaşım da burada. Selamettin üyesini daha önce birisine devrettiydi. Peki ben bu adamı üye almayacağım da nasıl vereceğim işi? Bana bunu izah edecek var mı?
Abi üye alma demiyoruz bak. Mevcut üyeye de hisse satacaksınız.
Abi adam...
Diyorum ki biz aynı şekilde çalışıyoruz diyorum.
Bak kardeşim.
Ben yeni üyeye bir şey demiyorum.
Bir dakika. Sen çalışıyorsun. Mesela ben sana benim üyeliğimi sattım mı? Kooperatifin hiçbir faydası yok. Siz kendi aranızda ister para alırsınız ister almazsınız. Kooperatif bağlayamaz. Kooperatif o üyeden para alamaz. Ama ben Selamettin'den 10 bin lira parayı aldım. Faturasını da kestim eline koydum oraya.
Tamam,
Bana ne faydası var ki?
Şimdi Ekrem abi, arkadaşlar bak bir saniye.
tamam yeni üyeyi yaparsın. Ya ben demek istedim anlamadım.
Tüm hak ve yükümlülüğünü yeni ortağa geçer. Tamam mı? Borçlar geçiyor. Ama kooperatifçe bu devir sebebiyle taraflardan ayrıca para alınamaz diyor.
Alınamaz, alamayız. Varsa ödeyen, aldığımız varsa söylesin burada.
Yani yeni girenden biz 20 bin lira, 5 bin lira, 10 bin lira para alamayız.
Yeni girenden alın.
Yeni girenden alıyor.
Pardon, geriden alamıyoruz.
Mevcut üyeden alamaz.
Ha.
Yeni girenden bugüne kadar Kurulal'dan bu Sezgin Maden kurucu kaç para aidat ödediyse yeni girende o aidat bedeli kadar bedel ödemesi gerekiyor.
Ben yanlış söyledim. Doğru, ben yanlış
Kurulduğu
Ha, öyle ödemesi gerekiyor.
söyledim.
tarihten bugüne kadar.
Ha, kurulduğu tarihten adam bedeli
Ya da bunun üstüne de
Yani
ödemiş.
ödeyebilirsin.
Bugün ne yapıyor? 20 milyar tekabül ediyor. Mevcut yeni üye 20 milyar ödüyor. Zaten bizim yanlışımız değil. Bizim bir sürü arabamız var ama hissemiz bir tane. Her arabayı satarken kardeşim önce noterden bir hisseni devral demiyoruz adama. Adam arabayı sattı mı sattı, S plakası. Ondan sonra başlıyor ortalıkta hisse almaya. Ya sen hisseyi açmadık ki biz. Hiçbir zaman açmadık. Açılması gereken bir şeydir. Her arabanın bir hissesi olması gerekiyor. Biz sarı çizmeli Mehmet Ağa gibi kooperatif yönettik bugüne kadar. Her araba ya git başka yerde BMW'de gidiyorsun önce hisseni devralıyorsun. Bunu S'de de olmadı.
ya
500 liraya Ekrem Bey'i açalım demişti başkan. Açmadı kimse. Niye açmadığını bile bilmiyor bile. Her arabanın bir üyeliği olması gerekiyordu.
Evet.
Siz burada bunu 10 bin liraya çıkardığınız zaman ya ben niye 10 bin lira para ödeyeyim kardeşim? Ben kaç senedir?
Arkadaş adam 10 bin demiyor. Bak bir şey sen anlamadın.
Hayır bak mevcut üye, mevcut üye.
Hayır, hayır, hayır. Bak Erkan'ın burada söylediği doğru, doğru söylüyor.
Mevcut üye, mevcut arabaya. Elinizdeki her arabanın üyeliği olması lazım.
Doğru söylüyor.
Tabii.
Adam arabayı satıyor, üyelik yok. Kimin işini harcayacak?
Yok öyle bir şey. Önce hisse devralıyor. S plakasını almadan. Olması gereken buydu bugüne kadar.
Niye almadınız?
Bütün adlarını devretti Erkan abi.
5 liraya 10 liraya arabaya bir geçtik.
Kaç sene gördük?
Hayır, ona geç arkadaş, sen onu yanlış anladın.
Açtık mı? Açmadık. Geri yapmayacak.
Yeni bir dışarıda.
Ya adam 10 lira geldi, bir selametten aldı.
Sıfırdan, dışarıdan hiç üye olmamış kooperatifte kişilerden atıyorum 30 bin lira alalım.
Onu diyeyim ben ha. Ha.
Ama sen üyesin. Sen tekrar bir şey istiyorsan bak bu kolaylık, bakın bunu geçen genel kurulda da söyledim.
Üyelik alacak olursa.
Hatta bir sefere mahsus 500 lira açalım bunu.
Ben dedim sen 500 liraya açacaktın.
500 liraya bir sırayla söyleyeyim. Bir dakika Murat, ben bir anlatayım
Sırayla da ben geliyorum.
Abi lafını bitirse ya adam bir şey anladı.
vereceğim sana. Bir sefere mahsus dedim, tüm hazır üyeye has bu, tamam mı?
Ha.
Mesela Murat veya ben 5 tane araba var örnek.
Bir
Eğer bir yerde kooperatif bağlı yerde çalışıyorsa 3 tane üyelik var. Ne oluyor? 2 tane eksik kalıyor. Bu eksikleri kapatmak için bir sefere mahsus 500 lira üyelik açalım dedim bir dönemde. Şimdi yine de konuyu anlamadığım için bak Erkan'ın söylediği doğru, tekrar söylüyorum.
Doğru.
Abi çalıştıramazsınız. Siz milli eğitim yetmiyorsunuz.
Ha?
Benim hissem vardı.
Bir anlatsın ya adam ha, bir anlatsın.
Ondan
Sen ikinci bir arabayı çalıştıramazsın.
Tamam bir anlatsın dur bir ha.
sonra da ne oldu? Anlamadığımız için biz mesela şu anda bile anlatmaya çalışıyoruz. Yükselsin. Bakın yükselmesi için ne olması lazım? Bizim hazır üyelerimizin bugün kooperatifte çalışıyorsa, ha özel çalışıyorsa bizi çok bağlamıyor. Bak onu da söylüyor. Adam istediği kadar özelde çalışır, bizi bağlamıyor. Zaten bizde kusura bakmayın ama böyle bir kopukluğumuz var. İnsanlar hiç kimse orasına bakmıyor, diğer tarafına bakıyor. Şimdi adam milli eğitimde ya da kooperatifin sözleşme yaptığı yerde adamın 3 tane arabası varsa üçünün de hissesi olması gerekiyor.
Aynen çalışamaz.
Üçünün de.
Araştıran yok çünkü. Çalışamaz. Bir tane çekersin çeker. Gerisini çekemez. Yasal o.
Ama
Abi ben de onu diyorum, 5 lira buna olsa yeni üye alımı 40 lira olsa.
Tamam canım niye ben 10 bin lira ödeyeyim abi kendi kooperatifime ya? Bu kadar saçmalık yapma. Bu para olur mu ya yeni üye?
Yeni üyelik alıyor arkadaş.
Zaten ben benim
BB'de 5 lira alıyor ödeyin.
arkadaşlar.
mevcut arabam yok mu kardeşim? Senin mevcut